Merhaba çocuklar, Ubeydi Gazi İlkokulu ders anlatım kanalımıza hoş geldiniz. Ee, en son doğal sayılarla ilgili örnekler çözüyorduk. Ee, doğal sayılarla ilgili örnekler çözmeye devam ediyoruz. Amacımız bol bol örnek çözerek konuyu iyice pekiştirmek. Ee, şimdi çözümlemelerle ilgili birkaç tane örnek hazırladım. Bu çözümlemeleri yaparken bu defa rakam kullanmayacağız. Ee, basamak isimlerini kullanarak çözümleme yapacağız. Mesela şurada görmüş olduğunuz otuz bin beş yüz otuz altı sayısında altının olduğu yer binler basamağı, üçün olduğu yer onlar basamağı, beşin olduğu yer yüzler basamağı, binin olduğu yer, e, çok pardon, e, sıfırın olduğu yer binler basamağı, üçün olduğu yerde on binler basamağı olarak isimlendiriyorduk. O zaman e, çözümleme yaparken şu şekilde karşınıza çıkarsa da şaşırmayacağız çocuklar. Şurada kaç tane on binlik var? üç tane. O yüzden üç on binlik artı sıfırın herhangi bir sayısal değeri olmadığı için e, bunu atlıyoruz. Yazmamıza gerek yok. Ama isterseniz sıfır binlik diye de ifade edebilirsiniz. Fakat testlerdeyken sıfır binlik yazısını görmeme ihtimaliniz çok yüksek. E, binler basamağından sonra yüzler basamağı geliyor. Burada görmüş olduğunuz gibi e, beş tane yüzlük. Daha sonra onlar basamağı geldiği için üç tane onluk. Ve en sonda da altı tane binlik olduğunu sorumuzda görüyoruz. Şimdi e, alttaki örneğimizde de yine dördün olduğu yer birler, birin olduğu yer onlar, ikinin olduğu yer yüzler, dördün olduğu yer binler ve ikinin olduğu yerde on binler basamağı olduğu için çözümleme yaparken iki tane on binlik, dört tane binlik. Yukarıda hatırlarsanız binlik yoktu sıfır olduğu için ama burada dört tane olduğu için onu da yazıyoruz. Sonra iki tane yüzlük, bir tane onluk ve sığdıramadık. O yüzden aşağıya yazıyorum. dört tane de binliğimiz var çocuklar. Aşağıdaki örneğimize bakıyoruz. Burada da e, bir tane on binliğimiz var. Artık tek tek yazmıyorum. Çünkü pratikleşmemiz gerekiyor. Binlik basamağımız boş. O yüzden yüzlüğe geçiyorum. beş tane yüzlük.
Sonra dokuz tane onluk. Daha sonra dört tane birlik diyerek çözümlememi tamamlıyorum. En altta ise üç tane on binlik, dokuz tane binlik, dokuz tane yüzlük, iki tane onluk ve son olarak da dört tane birlik ile çözümlememi bitiriyorum çocuklar. Görmüş olduğunuz gibi buraya üç tane daha örnek yazdım çocuklar. Ee, bunlar hatırlarsanız birler basamağıydı. Onlar, yüzler. Bu kez yine yazıyorum çünkü az öncekilerden bir tane farklı basamağım var burada. Dikkat ettiyseniz bu sayımız altı basamaklı çocuklar. Binler basamağı, on binler basamağı. Buraya kadar zaten diğer örneğimizde de vardı. Farklı olan ne peki? En baştaki yüz binler basamağı. Şimdi çözümlemeyi yaparken bu kez on binlerden on binlik diye başlamayacağım. Ne diyeceğim? yedi tane yüz binlik artı beş tane on binlik artı sıfırın olduğu yer binler basamağı boş. O yüzden dört yüzlük artı sekiz onluk artı yedi tane de birliğimiz var. Diğer sayımızı yazarken şimdi tek tek yazmayacağım. Hızlı bir şekilde çözümlememi yapıyorum hemen. dört yüz binlik artı iki on binlik artı dört binlik artı üç yüzlük ve onlar basamağı boş olduğu için de iki tane birlik diyerek çözümlememi bitiriyorum çocuklar. Alttaki örneğimizde de gördüğünüz gibi dokuz tane yüz binlik artı dört on binlik artı iki binlik artı iki yüzlük Aşağıdan devam ediyorum sıkıştırmamak için orayı. dört onluk ve son olarak da çocuklar altı tane birlik ile çözümlememi bitiriyorum. Çocuklar burada da farklı iki soru tipim var. Burada fark etmenizi istediğim bir şey olduğu için bu örnekleri seçtim buraya. Ee, bir sayının çözümlenmiş halini tekrar topladığımızda biz o sayının çözümlenmemiş halini buluruz. Yani şu toplama işlemini şuradaki sayıları alt alta verip toplarsam bulmuş olduğum doksan bir bin beş yüz bir sayısı çocuklar burada çözümlenmesi verilmiş olan sayı. Yani bunları topladığım zaman sayının ilk halini bulmuş oluyorum. Burada da yine yirmi bini, altı bini, onu ve yediyi topladığımda burada dikkat etmem gereken basamakların alt alta gelmesi çok önemli. Toplama işlemini geçen seneden hatırlıyorsunuz. Bu senede doğal sayılar videolarından sonra işleyeceğiz. Bu videolardan sonra. Topladığım zaman yirmi altı bin on yedi sayısı burada verilmiş olan çözümlenmiş sayının ilk hali, çözümlenmemiş hali oluyor. Bundan sonraki videoda e, onluk yuvarlama ve yüzlük yuvarlama ile ilgili konu anlatımımız olacak. E, sonrasında da toplama işlemine geçeceğiz. Artık birazcık e, daha hızlı gideceğiz konuları. Biraz tempo kazanmamız gerekiyor. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.